Merhaba sevgili gençler. TYT maratonunu atlattınız. Umarım tahmininizden daha güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Gelin şimdi sizlerle 2021 TYT Biyoloji sorularına ve cevaplarına birlikte bakalım. 2021 TYT Biyoloji'nin ilk sorusuyla başlıyorum arkadaşlar. İlk sorumuz canlıların temel bileşenleriyle alakalıydı. Burada yağlarla alakalı bir soru sorulmuştu. 3 yağ asidi 1 gliserolün birleşmesiyle nötral yağ elde edildiğini ve açığa 3 tane su molekülü çıktığını biliyoruz. Değil mi? Bu bir genel denklemde. İşte bize soruda demişti ki burada bir su oluşur demişti. İşte bu yanlıştı arkadaşlar. Oraya dikkat etmemiz gerekiyordu. Aynı zamanda bir de trigliserit sentezi yapılırken, yani nötral yağ sentezi yapılırken bazı yağların dışarıdan alınabildiği söylenmişti. Bunların da esansiyel yağ asidi olduğunu biliyorduk zaten. Bunlardan kısaca bahsetmiştik. Daha önce canlıların temel bileşenlerini anlatırken ben lipidleri ayrıca anlatmıştım arkadaşlar. Bütün diğer canlıların temel bileşenlerini anlattığım gibi orada da buraya değinmiştim arkadaşlar. Benimle birlikte o kısma da bakan arkadaşlarımız bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilmişlerdir diye düşünüyorum. İkinci sorumuz hücre bölünmeleri ünitesiyle alakalıydı. Burada mayoz bölünme ile alakalı bir soru sorulmuştu. Soruda yanlış olarak verilen kısım anafaz 1'de anafaz 2'ye göre 2 katı kadar kromozom sayısı vardır denmişti. Ancak biz şunu bilmeliyiz burada. Ben zaten bunu hücre bölünmeleri kısmında anlatmıştım ve orada çok arkadaşımızın aklına takılıp yorumlardan sormuştum. Anafaz 2'de kardeş kromatitler ayrılıyordu değil mi? İşte bu ayrım sırasında biz kromozom sayısını 2 katına çıkıyormuş gibi kabul etmeliydik değil mi? Geçici bir süreliğine tabii ki. O yüzden soruda 2 katı kromozom vardır denmesi yerine eşittir demesi gerekiyordu. O yüzden yanlış olarak verilen kısım buydu arkadaşlar. Umarım bu soruyu da çok rahat bir şekilde çözebilmişsinizdir. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Bu da hücre ünitesi ile alakalı bir soru. Hücre zarı ile alakalı bir soru sorulmuş. Ben zaten ÖSYM'nin hücre zarını sevdiğini daha önce söylemiştim arkadaşlar. Oradan soru sorulabilir demiştim ve hücre zarının yapısında bulunanları dikkatli bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor demiştim. Burada doğru olan ve yanlış olan öncüller var. Bakalım bize doğru olanı soruyordu. Doğru olan öncülümüz fosfolipidlerin akışkan ve hareketli olmasıydı. Yanlış olanlar ise glikoprotein ve glikolipidlerin dizilimi her canlıda aynıdır diyordu. Ancak ne farklılık gösterebiliyor ki zaten bu canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan özelliklerden birisiydi. Yani özgürlük sağlıyordu değil mi? Diğer yanlış olan bir seçeneğimizde zardaki proteinlerden tüm maddeler geçebilir diyordu. Ancak biz biliyoruz ki protein moleküllerinden tüm maddeler geçemiyordu. Bunu da zaten daha önce söylemiştik arkadaşlar. Bu rahat yapabileceğiniz sorulardan birisi olmalıydı.
Dördüncü sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Bir kalıtım sorusu bu da. Kalıtım ünitesiyle alakalı bir soru. Bir hastalığın nasıl aktarıldığı ile alakalı bir soru. Şıklarda X'e bağlı baskın, X'e bağlı çekinik, otozomal baskın ve otozomal çekinik verilmiş ve bunların hangisi olabilir demişti. Bu hastalığın aktarılmasında hangisi kullanılabilir demişti. Ve burada sadece X'e bağlı çekinik olan aktarılamıyordu. Bunun sebebi arkadaşlar hasta bir kız çocuk var değil mi? Hasta olan kız çocuğun babası sağlıklı olamaz. Ancak soruda sağlıklı olarak vermiş olduğu için X'e bağlı çekinik olarak aktarılamaz. O yüzden cevabımız 1, 3, 4 şeklinde olmalıydı arkadaşlar. Burada X'e bağlı çekinik olmayacaktı yani. Bu soruyu da nasıl çözeceğimizi bahsetmiştim. X'e bağlı olanlarda X üzeri harf vermemiz gerekiyordu. Otozomal dendiği zaman da A ya da B gibi bir harf vermemiz gerekiyordu. Mesela otozomal baskın dediği zaman büyük A küçük a verebilirdiniz. Otozomal çekinik dendiğinde küçük a küçük a verebilirdiniz. Bunların her bir öncülünü ayrı ayrı yapmanız gerekiyordu kesinlikle. X'e bağlı baskın dendiği zaman da X üzeri büyük A, X üzeri küçük a. Bu tabi dişi birey ise, erkek birey ise ne diyecektik? X büyük A, Y diyecektik. X'e bağlı çekinik dendiği zaman da mutlaka X üzeri küçük a, X üzeri küçük a bu dişi birey için, erkek birey için de X üzeri küçük a, Y diye harf vererek yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bu soru tarzlarında nasıl çözüldüğünü kalıtım soru çözümlerimde de ayrı ayrı bunlara yer vermiştim arkadaşlar. Beşinci sorumla devam ediyorum. Sınıflandırma ünitesiyle alakalı bir soruydu bu. Burada bize aynı cinste bulunan canlılarla alakalı bir soru verilmişti. Aynı cinste bulunan canlıların kromozom sayısı kesin olarak aynıdır deniyordu soruda. Ancak farklı olabildiğini unutmamamız gerekiyordu değil mi? Farklı olabilirdi çünkü cins isim ilk isimde, tanımlayıcı isim ikinci isimde, ikisi birleşince tür oluyordu değil mi? Bunların cins isimleri aynı olabilir. Mesela atıyorum Felis Leo diyelim. Bir de Felis domesticus diyelim, tamam mı? Domesticus. Şimdi bunların cins isimleri aynı ancak ikinci isimleri farklı olduğu için bu ikisi farklı tür değil mi arkadaşlar? Baktığınız zaman bu iki farklı türün kromozom sayıları aynı da olabilir, farklı da olabilir. Sadece siz şunu diyebilirsiniz. Aynı tür olan sağlıklı bireylerin kromozom sayıları kesin olarak aynıdır diyebilirsiniz. Ancak cins isimleri aynı olduğu zaman kromozom sayısı kesin aynıdır diyemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sınıflandırma sorumuzu da çözdüğümüze göre son sorumuza bakalım arkadaşlar. 2021 TYT Biyoloji'nin son sorusu olan ekoloji sorusuna bakıyoruz birlikte. Ekoloji ünitesinde de besin zinciriyle alakalı bir soru sorulmuştu. Burada fitoplankton ve zooplanktonlu bir besin zinciri verilmişti. Burada bizim dikkat etmemiz gereken deniz anasının ikincil tüketici olarak bahsedilmesiydi. Ancak orada bahsedilmesi doğru olarak verilmesi gereken seçenek üçüncül tüketici olması gerekiyordu. Çünkü Balık larvası fitoplanktonu yiyordu. Deniz anası da balık larvasını yiyordu. Bu şekilde deniz anası üçüncül tüketici olmuş oluyordu arkadaşlar. Evet sevgili gençler, 2021 TYT biyoloji sorularını birlikte görmüş olduk. Soruları bu şekilde verebiliyoruz. Tam anlamıyla veremiyoruz yasak olduğu için. Konulara benimle çalışan arkadaşlar konularda bu kısımlara önem verdiğimi ve bu nedenle onlara soruların kolay geldiğini söyleyebilirler. Bu sınavın biyoloji adına zor olmadığını ben kendi adıma söyleyebilirim arkadaşlar. Umarım çok güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Güzel haberlerinizi bekliyorum ve sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.